Biz e, iki bin yirmi biri e, pandemiye rağmen gerçekten e, Batman Çalışma İşkur İl Müdürlüğü olarak yoğun bir tempoda yine geçirdik. E, yeni firmalarımızın yatırımları geldi e, ve istihdam noktasında e, doğrusu biz e, negatif değil pozitif yönde e, gelişmeler sağlandı. Burada tabii İŞKUR e, bu manada e, temel görevlerinden bir tanesi e, her sektöre nitelikli iş gücü e, yetiştirip istihdamı sağlamak. E, bu manada e, başta tekstil sektörü, e, gıda sektörü e, ve diğer hizmet sektörleri olmak üzere birçok sektöre e, nitelikli iş gücü kazandırdık. E, yaklaşık on bin insan e, bu nitelikli iş gücü eğitimlerinden geçti ve bunun e, yaklaşık yedi bini işe yerleştirildi. Yani iki bin yirmi birde e, üç bin beş yüz yetmiş beşi kadın olmak üzere e, toplamda altı bin dokuz yüz yirmi beş kişi e, istihdam edilerek e, işine aşına kavuştu. Geçen ay e, Türkiye'de yeni S S K'lı, yeni işe başlayan e, kişi sayısında e, Türkiye onuncusu Batman. En fazla e, S S K sayısını, e, sigortalı sayısını arttıran onuncu ilimiz. E, bu tabii e, projelerimize bağlı olarak, devletin verdiği teşviklere bağlı olarak e, sanayinin, üretimin, ticaretin canlı olduğunu gösteriyor. Ve bu manada da biz iki bin yirmi ikide de yine hedeflerimizi e, yenileyerek, e, daha da büyüterek e, inşallah yeni O S B'mizin de altyapısı bittikten sonra e, yeni firmalarımızın da gelmesiyle iki bin yirmi iki e, daha büyük istihdamlar bekliyoruz.
E, genç istihdamında zaten Türkiye'de ön sıralardayız. Kadın istihdamında yine ön sıralardayız. Engelli istihdamında yine ön sıralardayız. Dolayısıyla istihdam konuları e, piyasanın e, sanayileşmesi, üretime geçmesi ve e, canlılığıyla paralel gelişiyor. E, pozitif e, yönde gelişmekte Batman'da istihdam. E, biz de bu mücadelede e, istihdam kurumu olarak e, canlı bir şekilde yerimizi almaya çalışıyoruz ve e, işverenlerimizle, S T K'larımızla, meslek odalarımızla e, işbirliği yaparak e, işsizlikle mücadeleyi sürdürüyoruz. Teşekkür ederim.